Belki ülke gündemi değişiyor ama bizim gündemimiz hiç değişmiyor. Biz her sabah eşlerimizin, çocuklarımızın olmadığı bir güne uyanıyoruz. Bu sebepten dolayı biz de bu gündemin peşindeyiz. Ve en son acı çeken, evlat acısı çeken, eş acısı çeken böyle bir kazadan dolayı, böyle bir şeyden, ecelden değil de böyle bir aymazlıktan dolayı eşini ve kızını kaybeden biri olarak benim en büyük şeyim en son bu acıyı ben çekmiş olayım. Kimseye vermesin Rabbim bu acıyı. Kolay değil. Altından kalkabileceğiniz bir olay değil. Bizi bıraksanız kesintisiz 7/24 ağlarız. 7/24. Ama bu acıyı kimse çekmesin diye bu çabamız var. Çünkü bu herkesin başına gelebilir. O otelde tüm önlemler alınmış ama ona rağmen bir kazada bazı kayıplar olmuş olsaydı bu hakikaten kazaydı. Ama hiçbir önlem almadan 18.000 metrekare büyüklüğünde bir hacmi müşteriyle dolduruyorsanız bu olası kast. O yüzden tüm çabamız en son bu acıyı çeken biz olalım da başkaları başına gelmesin diye çabamız. Aynı zamanda adalet arayışımız. Dediğim gibi biz intikam değil adalet arıyoruz.